Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle Zorlu Enerji'nin yeni bir teknik çalışması ve aracı kurum dağılımına bir göz atacağız. Böyle bir çalışma yapmak istedim. Aslında geçmiş dönemlerde düzenli çalışmalarını gerçekleştiriyorduk. Ancak daha sonrasında bir kopukluk oldu. Tekrardan aslında sizlerden talep gelirse serimizi Zorlu Enerji tarafından sürdürmeye devam edebiliriz. Şimdi genel olarak bir teknik çalışmayla başlayalım. Buradaki tepe seviyelerinden sonra düşüş durumunu aslında o dönemlerde de konuşmuştuk. Trendin negatife döndüğünü, işte şu süper trendin ve bizim indikatörümüzdeki sat konumların tekrar ala dönüşmeden bir yukarı yönlü hareket beklememiz gerektiğinden bahsetmiştik. En sonunda yani dip noktası olarak şuradaki tepe, eski tepe seviyesinden bir bahsetmişliğimiz oldu. İşte nedir? Oraya kadar bir düşüş gerçekleştirdi. Burayı bir dip yaptı. Buraya da ikinci dipi koydu ve ikili dip formasyonuna yukarı yönlü teknik anlamda baktığım zaman da güzel hareket geçirdiğini görebilmekteyiz. Bugün de aslında hareket devamını görüyorduk gün içerisinde, ancak satış baskısına bir dönüş oldu. Bir bakacağız 5.69 veya 5.70 seviyelerinde hangi aracı kurum ağırlıklı olarak satış tarafına geçmiş, ona bir bakalım. Çünkü bu cuma günü yapacağımız takas analizinde, haftalık takas analizimize çok işe yarayacak. Şu an için teknik bir düzeltme olarak bakabilir miyiz? Bence bakabiliriz. Neden? Ya zaten Bollinger Bandı'nın yukarısındaydı. Şöyle bakıldığı zaman da cetvelimizi elimize alalım. Son 3 gün içerisinde, 4 gün içerisinde yine ucunu da içine alarak %31'e varan bir prim yaşadığını görebilmekteyiz. Zaten şurada bir satış baskısı oluşturduktan sonra panik satışlarıyla beraber kar realizasyon almak isteyen yatırımcılar buradaki satış derinliğini arttırdı diyebiliriz. Net olarak bunu söyleyebiliriz. Şu an için düşüşleri ben açıkçası 4.90, yani 5 günlük ortalama, hadi yarın 4.93'e çıksın, o seviyelere kadar kabul edilebilir olarak ben buluyorum açıkçası. Hatta 21 günlük ortalamaya bakarsak 4.75-4.80 seviyelerine kadar şuradaki boşluğu belki almak isteyecektir. Yani alsa iyi olabilir. Yani en azından bir iğne ucuyla alsa iyi olabilir. En azından yani gözde bir kademe boşluğu gözükmez. Onun haricinde de 4 saatlikte falan zaten baktığımız zaman oradaki aşırı alım durumlarını çok daha net bir şekilde indikatörlerde vesaire görebiliyoruz. Destek noktaları bunlar. Yani buralarda eğer tutunursa tekrar direnç hareketlerine başlar, devam eder yani. Peki aracı kurum dağılımına bugün özel bakıyoruz. Tabii ki birazcık buralara düzenli bakmak lazım. Ancak en azından bilgimiz olsun. Seri devamında daha farklı yorumlarda bulunabiliriz. Şimdi baktığımız zaman da alan tarafta daha ziyade ben satan taraflara ve maliyetlerine göz atmak istiyorum. Şöyle bakıldığı zaman iğne uçunun yani 5.40 üstünde ağırlıklı maliyeti olanlar İşte Deniz Yatırım, Unlu Menkul, Tacirler Yatırım, HSBC gibi kurumlar olduğunu görebilmekteyiz. Ancak burada takas oranı en dikkat çektiğim kurum Deniz Yatırım olmuş. Yani buradaki ağırlığı, maliyeti neredeyse bugünkü satışın yarısını oluşturduğunu görebilmekteyiz. Takas oranı da yani iyi diyebileceğimiz bir oran bugün için özellikle bakarsak. Onun haricinde de alım taraflarına daha çok işte Gedik Yatırım, İş Yatırım, Garanti, Ziraat, Yapı Kredi, Halk Yatırım gibi yani küçük yatırımcı diyebileceğimiz gruplar oluşturmuş. Alım tarafında bunlar desteklemeye çalışmış. Ancak Deniz Yatırım'ın şu durumu benim birazcık ilgimi çekti. Bunun takasına Cuma günü çok daha detaylı bir şekilde bakmamız lazım. Çünkü belki hafta boyunca toplayıp bugün de satış durumuna kar realizasyon tarafında geçmiş olabilir. Öyle de duruyor açıkçası. Bir bakalım yani oradaki durum nedir? Cuma gününü o yüzden kaçırmayın diyeyim sizlere. Teknik anlamdaki durum da bu şekilde. Yeniden görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.